Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baykan Kombi'de E sıfır üç hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kalorifer sensörü ile alakalı arıza hata kodudur. Kalorifer sensörü boru ve kablolarla bağlantılı olduğu için borulardaki su sızmalarında etkilenip nem ya da kablolardaki kısa devre, kopma gibi durumlarda bu sorun yaşanabilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Sorun devam halinde Baykan Kombi yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.